Evet. Ne? Onlar ne? Söyle bakayım. Kurt. Ne yapar kurtlar? Nasıl yaparlar? <gülüyor> <gülüyor> Gel bakalım senin dilinle konuşmaya çalışalım onlarla. Ah. Bakın bakın bir sürü kurtlar var burada. Dur yaklaşalım öyle gösterelim. Merhaba kurtlar. Arda buraya kadar gelebilirsin. Gelmem ki. Neden? Ah sen ne kadar güzelsin Bakın bir tanesi orada Uyuyor dinleniyor söyle bakayım ona ne dedin ona? <laughs> ah senden korktu bunlar ya sen kızdın mı yoksa onlara? Ha? Kızmadın mı? Evet kızdım. Kızdın mı? <gülüyor> <gülüyor> Neden kızdın peki? Çünkü beni yaramazlık yapıyor. Yaramazlık mı yapıyor onlar? Yapmıyorlar anneciğim. Bak geziyorlar arkadaşıyla beraber. <laughs> <laughs> seni yerim hadi gel bakalım başka neler var aşağı doğru gidelim bakalım ay boyun yok yürü bakalım ne aşkım <gülüyor> arkadaşlar <gülüyor> şimdi ah ağaçlar burayı bakın böyle komple kapatmış burası böyle biraz akşamüstü gibi çok gölgelik oldu çünkü Farda diyor ki burası korkunç bir orman <laughs> Ayağa taş mı girdi? Dur. Koşma, düşersen dizlerin acır. Ceylan varmış orada dışarıda. Hadi Ceylan'a bakalım. Burada baksana Ceylan'a. Ah gel gel güzelim gel. Gel. Ah gel güzelim gel gel gel. Evet, kaybolup gitmesin onu yetkililere söyleyelim. Nasıl çıkmış ki o? Sevdirir mi kendini acaba? Da... Anne, gideceğiz, gideceğiz. Bakalım öbür hayvanlara da. Evet, burada da yaklar varmış. Bunların adı da yakmış. Anne. Efendim annem. Çok korkunç bir taş geldi. Taşlar korkunç olmaz. Bakın. Merhaba. Gel şurada yakındakine bakalım. traktör geçmiş değil mi oradan anneciğim? Ay bak bak. Sen ne yiyorsun ya? O bir yerden kaçmış. Mama mı İşiyor yiyorsun ama. sen? Bak kendini yalıyor. O bir şekilde kaçmış ama. Onu şimdi söyleriz yetkililer. Yusuf vardı bak. Bunun adı yak. Bunun adı yakmış anneciğim.